Nohuttan nasıl aquafaba yapılır anlatıyorum arkadaşlar. Aquafaba'nın kelime anlamı bakliyat suyu. Nohut veya fasulyenin pişme suyunu yumurta akı yerine kullanabiliyoruz. Akşamdan suya koyduğum nohutları süzüp iki misli suyla tencereye alıp bir saat pişiriyorum. Pişen nohutları suyuyla birlikte kavanoza alıp ılındıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Birkaç saat sonra çıkarıyorum ve yumurta akı kıvamına gelen suyu ölçü kabına alıyorum. İçine limon suyu veya krem tartar ilave edip önce orta hızda iki dakika, daha sonra da yüksek devirde beş dakika çırpıyorum. Arada kenardaki köpükleri de sıyırabilirsiniz. Bu yumuşak tepecikleri gördüğünüzde veya ters çevirdiğinizde düşmeyecek kıvama geldiğinde aquafabanız hazır demektir. Kek, kurabiye, beze gibi pek çok tarifte kullanabilirsiniz. Yumurta akına süper bir alternatif.